Avcunun içine sığan bir müzik kutusuydu bu. Parlak sarı renkte, silindirik, hafıza kartlı ama radyo kısmı bozulmuştu. Her gece yatarken şarja takardı. Yine de öbür geceye kadar yetmezdi şarjı. Şarj azalırken low battery diyen kadının sesiyle uyarı verdiği zaman hemen kendi kendine konuşurdu yine. Gene low low deyip duruy bu yav. Nalet garıya elentrik dayanmay. Ben bir panayıra giden de bak bu sene kocaman bir radyo alacan kendime. Bu müzik kutusunu çok seviyordu ama kızıyordu yine de. Arabesk de severdi disko müzikte. Kahveye gitmezse bara giderdi zaten ama bar pahalı olduğundan her gece gidemiyordu. Bar danslarında iyiydi. Pop müzik de dinlerdi, roman da oynardı. Deliye her gün bayramdı ne de olsa. Genelde orada kalan gençler personel mutfağında birlikte yemek yapıp yerlerdi ama deli bu gece onlarla yemedi. Canı et döner istemişti. Yanına ayran alırım diye düşündü. Giyinirken biraz daha şarja taktığı müzik kutusunu açıp sesi sonuna kadar getirdi. Yürüyerek yirmi dakika süren yolculuğuna başladı.